Turnuva diliyorum. Bizlere destek veren Osmangazi Belediye Spor Kulübü ve başkanına, salonumuzun müdürüne, Uludağ İçecek sahibi Ömer Kızıl ve Levent Kızıl Beylere, Penguen Gıda Sanayi'nin sahipleri Burhan Gençoğlu ve Orhan Gençoğlu'na, bize geçen sene de çok güzel yemeklerini sunan Safran Yemek Sanayi'ne teşekkür ediyorum. Birçok belki sayamadığım kişi özellikle emek vererek, zaman ayırarak salonun hazırlanmasında bizlere destek verdiler. Yıllardır olduğu gibi bu yılda aynı şekilde sürdürmek istiyoruz. Zaman ve masa numaralarına çok dikkat ederek iyi turnuvalar diliyorum herkese. Arkadaşlar, bu sene masa tenisi camiasında çok kayıplar var. Her tarafta. Hepimiz çok üzgünüz. Ani ölümler oldu, hastalıktan gidenler oldu. E, bu nedenle e, onların sevdiklerine, sevenlerine, herkese sabırlar diliyorum. Her yıl yaptığımız gibi Cumhuriyetimizin bu yüz ikinci kuruluş yılında geçirdik. Bu vatan için, bu vatan için, Cumhuriyetin kurulması için her şeyi feda eden, her şeyini veren Cumhurbaşkanımız, ilk Cumhurbaşkanımız Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları, onun dışında da bu vatan toprağını savunan tüm şehitlerimiz adına sizi bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi e, İstiklal Marşı'nı okuyalım ve ondan sonra da maçlarımıza başlayalım.
Sönmez bu şafak yüzen alsancak, sonra da yurdum üstünde sene sonacak o benim milletimin. Yıldızdır parlayacak o benim, o benim milletim. Ancak ah kurban olayım, öyle mi ey nazlı hilal, Rama ırkıma ışıktır. Al sana olmaz ökülen, larımı sonunda helal hakkıdır. Hakka tapan milletimiz istiklal.
Herkes masalarına.
on birinci Veteran Bursa Masa Tenisi Turnuvası Geleneksel Turnuvası'nın açılış konuşmasını e, Başkanımız Fehmi Yavuzer Hoca yaptı. Arkasından saygı duruşundan sonra İstiklal Marşı okunarak e, maçlara e, geçiyoruz şu anda.
Buyurun.